Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosunda da sizlerle beraberiz. Bugün anlatacağım konular Assembly dosyasındaki Mate, Insert ve Connect komutları olacaktır. Öncelikle isterseniz buradaki gövdemizi içeriye aktaralım. Daha sonra Connect komutundan başlayalım. Fark edeceğiniz üzere Flash Fit'te sadece buradaki silindirin ekseni seçilebiliyor. Burayı kapatıyorum. Burada Connect komutuma tıklıyorum. Şekilde de göreceği gibi noktasal olarak bağlantı sağlayan komuttur. Buradaki noktamı seçtim. Buradaki noktamı seçtim. Ve bunu sağ tıkla onayladım. Drag Component dedim. OK. Ve burayı bu şekilde hareket ettirebildiğimi görebiliyorsunuz. Daha sonra Connect komutunun kullanımı bu kadardı. Tekrardan komponent içeri aktarıyorum. Şimdi Mate komutunu anlatacağım. Mate komutu aslında yapı olarak Planar Align'a benzer düzlemsel üzerinden yapar. Tek farkı burada düzlemleri çakıştırır. Animasyonda da görüleceği gibi. Bu şekilde bir çakıştırma yapar. Mate komutuna tıkladım. Buradaki yüzümle buradaki yüzümü çakıştırmak istediğimi söyledim. Daha sonra bu şekilde flip de yapabiliriz bu, bu arada. Göreceğiniz üzere front'tan karşıma aldım. Flip de bu hareketi yapıyor. Bu şekilde kalsın. Aynı şekilde Planar Align'de olduğu gibi offset tipleri de verebiliriz. Daha sonra Axial Align komutuma tıklıyorum. Burası ile burasının aynı eksende olması gerektiğini söyledim. Bu sayede artık drag komponente tıkladığım an bir dönme gerçekleştiğini görebilirsiniz. Bunu da nasıl engelleyebiliriz? Buradaki komponentimize tıklayıp rotasyonu kilitleyebiliriz. Şimdi tekrar drag komponente geliyorum. Ve artık herhangi bir dönme hareketi yapmadığını görebilirsiniz. Mesela burası dönüyor ama burası dönmüyor gibi. Daha sonra tekrardan insert component diyorum.
Ve şuradaki Design Body dördü içeri aktarıyorum. Bundan bir üç tane daha aktarmam gerekiyor. Ve aynı şekilde az önceki duvarımızdan da bir tane daha aktarmam gerekiyor. Kapattım. Flash Fit'te kapattım. Tekrar şunu isterseniz hemen mate ile olması gerektiği yere koyayım. Axial Align. Eksen olarak da rotasyonu kilitledim. Lock Rotation dedim. Ve daha sonra tekrar mate komutuma tıklayıp burası ile burayı da aynı düzleme getirdim. Ve bu sayede artık bu da farklı bir yol olarak dönmesini engellemiş olduk. Daha sonra buradaki insert komutum aslında civatalar için olan bir komut diyebiliriz. Öncelikle benden eksen seçmemi istiyor. Seçtim. Buranın ekseni seçtim. Sonra benden iki tane yüz seçmemi istiyor. Bu yüzü seçtim. Ve şu yüzü seçtim. Bu şekilde bir bağlantı gerçekleştirmiş olduk. Daha sonra tekrar diğerleri için aynısını yapıyorum. Bu şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Select tuşuna tıklayıp buraya komponent seçersek burada Mate ve Axial Align yaptığını göreceksinizdir. Axial Align'de yalnız insert komutuyla geldiği için rotasyon kilitlenmiş oluyor. Yani dönme hareketi yapmıyor. Vida olduğu için, civata olduğu için. Yani aslında insert komutu mate komutuyla axial align komutunun birleşimidir diyebiliriz. Bu videoda anlatacaklarım bu üç komuttu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.